Jarvan iyi ya. Osman ama şu an değil gerçi. Ezreal'dan dolayı da.
Şu an Ezreal
Lee Sin ya. Mid iki ve iki abuse'layabiliriz. Early game'imiz çok iyi oldu bence.
Aynen aynen bence de.
Direkt Lee Sin alsak iyi.
ben söyleyeceğim şimdi sana pick'ini.
Graves çok kötü ya. Ne yapacaksın Graves'i?
Yok abi dal- dalga geçiyorum abi ya.
<laughs>
Burası Lee Sin Ornn değil mi ya?
Ornn şart değil ya bence.
Ornn iyi değil ya blind.
Aatrox iyi bence.
Boş bana atsana.
T bir draft ya.
Aatrox güzel char ya. Gerçekten.
O ne lan? Ha, support.
Aa aldı.
Oy.
Ha, bu support ya.
Bu support evet.
Bi- Biz bunu denedik, denedik fena değil de iyi oynaması lazım ya.
Okey, Lee Sin mi istiyorsun?
Aynen. Lee Sin Aatrox yapalım.
Okey, Lee Sin alalım.
Ama
Bence matchup'ı kabullenip Ornn alabilir ya. Ama kim ya?
İyi duruyor bu arada, evet.
Tamam, şu bizim için iyi bence.
Orada Camille alıyorsa
Şey, bizimkiler daha meta ve early game'imiz çok güçlü. Early game'i kullanmamız lazım direkt.
Galio'nun ne açtığını biliyor muyuz?
Galio bir şey kullanmadı.
Okey.
Osman bu arada ben ben ittirip e, dört camp dive yapabiliriz.
W açmış onun. Hı hı. Okey.
Cannon wave'de.
Baktın mı?
Söylersin bana.
Hmm. Biraz push aldı ama nedense.
Sıkıntı yok.
İki olacaktır.
Adam Vision'ını kullanmadı değil mi bir de?
Yok hayır.
Yok, kullanmadı.
Ha. Pardon.
Okey, bakabilirim bu arada belki. Flash trade bile çok iyi bu arada.
Okey. Bot side atacak oradan ama.
Taptan geliyorum o zaman.
Top, top side'dan bakabilirsin.
Koşuyorum. Belki flash şu an bakabilirsin, geliyor. Geldim, Nocturne burada gördü beni.
Bakayım. Bak şuna. Helal.
Nocturne burada tapa bekliyor sanırım.
Okey. Kaç camp aldı?
Ee,
Şu an move var.
Var var.
gözükmedi de adamın ucunu gördüm. Templeri gördüm yani, kesiyordu.
Okey.
Adamın flash'ı duruyor bu arada.
İyi, Galio mid'e yürüyebilir. Galio mid'e yürüyebilir bilmiyorum nerede.
Orianna'nın. Nocturne şurada olabilir.
Bot miss.
Okey.
Renekton base attı.
Aynen, burada adam.
Slow push yapacağım oraya. Ezreal base atmış.
Çok iyisin.
Ben atmayacağım.
Oo. Orianna mı attı flash'ı?
Flash at. Evet,
<laughs>
Oraya, oraya geliyorum ben de geliyorum.
gel, gel, gel buna, gel buna, gel buna, gel buna.
Aa, my bad.
Ezreal base'den gelebilir oraya, dikkat edin.
Of, Orianna no flash.
Ee, Orianna şimdi mi flash attı?
Hı hı.
Evet evet şimdi at.
Şey var değil mi?
Ben bu wave aldım. Arkamda durursan iyi
Nocturne, Nocturne top.
Vision'ı var.
olur.
Tower mı lazım Soner?
Dururum.
Evet, bana slow push'um olacak. Taptı, tapa mı petliyordu?
Evet evet tapta şu an adam.
Okey. Gelebilirsen bayağı big wave olacak, keseriz.
Bak şuna. Gel şuna.
Biraz dur bakayım, time olacak herhalde. Şimdi.
Çok hasarım yok bu arada.
Nocturne mid olabilir bu arada şuradan.
Bir tane daha tankladım çıktım.
Helal.
Okey, helal.
Sen de o, çok iyi.
Nocturne'ün flash'ı var mı?
Soner reset atıyorum, tapa geleceğim direkt.
Nocturne'ün flash'ı var mı?
Ee, var.
Osman midi şey botun arkasına bir durabilir misin bu wave? Benim base atmam lazım arkada.
Ee, Vision atayım.
Biraz base'ini bozmalı beklemen gerekebilir.
Okey, buradan attı.
Yok, okeyim ben. Hayır, Scuttle alacağım.
Okay.
Bana girecekler ha.
Geliyorum.
Atıyor.
Baitleyeyim mi? Gel baitleyeyim.
Yani totem hatta
Gel gel. Ya wave pushlamam gerekiyor her türlü.
Tamam, ben,
geleyim mi yanına?
Bence
ben geliyorum. Eyle
Okey ya, time'a.
tamam.
beraber geliyorum ben.
Tamam tamam.
Aa, zaten Nocturne'u göreceğiz. Ben clear istiyorum.
No, Nocturne topa gank attı zaten ya.
Aynen, reset bot yapacak. Early direkt bakabiliriz bu oyun ya.
Geldim, arkandayım, baitleyebilirsin belki.
Top iki camp alayım. Mid bakmak istiyorum. Mid bakamazsam Drake'e bakmak istiyorum.
Botun heal'ı yok.
Heal attılar.
Ben full pink ward atacağım bot side'a.
Noc- Nocturne showlamadı hala beyler.
Ben biraz deep ward koyacağım buraya.
Okey.
Okey, dikkat etsene, belki görüşürsün adamı.
Ben vardı görüyorum.
Gör, görüyoruz adamı.
Bir şey oluyor.
Adam top'a çıkacak o camp alıp yüksek ihtimal. Drake bakmak istiyorum.
Yani botta dive setuplayabiliriz. Canı az.
O, o bakarız o zaman adam cover atmazsa.
Canı az. Next wave atmak istiyorum ben bir şey.
O zaman skipledim kampı, geliyorum. Ama Nocturne cover atıyor,
Biraz.
Tamam, cover atıyorsa değil.
okey mi?
Okey değil.
Okey.
O zaman diğer wave.
Bence camp'i al. Üçüncü wave'de oynarız.
Evet evet evet. Drake bakmak istiyorum.
Bence mid, bu, bu wave'e direkt mid, mid gel bence.
Nocturne'u gördük.
Çok çok agresif oynuyor adam.
Tamam, gördük. Geleceğim.
Flash yok.
Geliyor burada.
Geleceğim öyle.
Flash, flash'e atabilirim direkt.
Geliyorum.
Tam Nocturne geri çıkıyor.
Ben e, üç milyona altıyım. Direkt flash
O, Osman
Okey, geliyorum.
flash alt flashlayamaz.
top camp'leri de almaya gidebilirsin bu arada.
Ya, ya midi keseceğim, sonra bakacağım.
Okey.
Adam burada. Bakabilir miyiz?
Nocturne gitti.
Be be- bir saniye gelsin biraz. Bakıyorum bakıyorum.
Geldim.
Gel.
Çok iyi.
Nice.
Drake startımız var.
Direkt bakmak istiyorum.
Olur olur olur.
Drake mi yoksa şunu, bu çok önde değil mi ya?
Dive mi ya da ya adam midde.
Baksana oğlum, adam öldü zaten.
Yo, da, dive dive.
Top'un ultisi yok.
Bir kez sorun.
Geliyorum.
Heal yok. Flash'ı var.
Flash var, evet.
Nocturne flash'ı var mı?
Var. Var.
Oo, kaçırdık. Buradayım.
Tamam bekle. Arkada bekle sadece.
Orianna no T P. Orianna'nın T P'si yok.
Hı.
Orianna base'den gelebilir.
Renekton miss.
Ben tanklayabilirim bu arada.
Renekton miss. Tamam, Renekton'un T P'si o.
Bak Orianna burada olabilir.
Renekton'un T P'si olabilir.
Çok hızlı.
Ultisi yok Renekton'un. Renekton'un ultisi yok.
Çık çık çık.
Helal beyler. Tertemiz. L C K.
Resetliyorum. He, Drake Herald bile yapabiliriz bu arada.
Sen reset reset.
Bayağı güçlüyüz.
Drake Herald useless.
Flash'ı var Renekton'un, okey.
Camp, camplerine dön.
Flash'ı var.
Okey. Herald'ı istiyorum o zaman. Herald'a petleyeceğim.
Evet, evet. Evet, camplerine dön, Herald'ı oynayalım. Bir, bir tur bozdum.
Bota iniyor adam.
Top'un condition'ı kötü aslında.
Belki valla T P avantajımız var. Adamın bot side'a doğru bakabiliriz belki. Mid push'undan sonra.
Olabilir.
Evet, evet.
Gerçi alacak ya.
Helal.
Helal.
Nerede?
Kime bakıyor?
Botta adam büyük ihtimal.
Ben T P atamadım daha.
Bende değil şu an.
Mid'de o zaman, mid'de o zaman.
Yok hiç mi?
Nerede?
Okey.
Ya top'taymış adam.
Topta.
Aa, bana baktı, bana baktı lan.
E, bo botu da aylasak ya Osman.
Aynen onu diyecektim.
Geliyorum.
Botta wave yok ama.
Base T P atabilirim ben. Base T P atabilirim.
Sonraki wave cannon wave.
Biz bir sonraki wave'de de ayıralım, bir sonraki wave'de. Os Osman bir de yakın dur,
Okey.
Orianna'nın T P'si var mı
mid salalım biraz.
Adamın bot side'ını yemek istiyorum ya.
hatırlamıyorum.
Gelin pushlayayım.
Tamam tamam. Tamam ye sen.
Ultisi yok.
Tamam evet ye.
Buraya totem atıyorum. Fightlayalım adamlar contestlerse T P ile.
Hı hı. Hı hı.
Dive atalım bota yoksa no mu?
No yo, bu adamlar buraya contestlerse oynayalım.
Okey.
Ben, ben bence biz sensiz atabiliyoruz. Yani şey adamları görürsek ciddi atarsın.
Okey. Ben topa geri koşuyorum o zaman. Topa geri koşuyorum.
A- atarız değil mi Starscream?
Bence atarız ya.
Benim benim Ignite'ım var.
E, Orianna T P'si yoksa okey.
Bence.
Bak
Orianna arkadan
Şu an bir
burada Nocturne'u ke
gelecek.
kayboldu bro.
Nocturne'u
Orianna topta
Nocturne burada.
catchleyebiliriz. Abi gelsene şuraya.
gösterme de yapma yapma yapma. Orianna arkada.
Bekle bekle bekle. Nocturne geliyor.
Renekton burada hala.
Okey, Orianna topta.
Okey, fazlası yok Osman.
Okey, al al campleri al.
Nocturne Flash.
Kovlamıyorum kendimi. Belki top kule belki dedim ama.
Bence reset şu an burası ya.
Okey, siz resetleyin ya. Resetten sonra ne yapıyoruz onu diyecektim.
Resetten sonra
Bu wardlar, bu wardlar bayağı iyi. Ben T P flank atmak istiyorum R M çıkınca.
Baktı.
adam nerede?
Biz kestik.
Okey. Galio ulti bakıyor.
Kestik.
Çok iyi. Tam top kuleye oynayalım şu an.
Ben reset atmam gerekiyor. Sonra at atacağım.
Plate'ler düşecek.
Direkt T P atabilirsin bence. Bence direkt T P atabilirsin base'den sonra.
Olur.
Ben savaşıyorum.
Onlar bir şeyler yapıyor.
Ezreal şurada. Ezreal şöyle geliyor, gördün. Kovalama.
Ben T
Yanaya bir.
Ve
P mi at, T P mi attım buraya?
Kovalama.
bize geliyoruz bu arada.
T P mi attım?
Geliyoruz.
Attım, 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 attım.
Ben bence topa...
Yürüyorum. Ghost,
Renekton'un
Mid kuleye
Ghost bastım.
flash yok. Renekton'un flash yok.
vurabiliriz mi? Yok.
Yok.
Flash healer yok.
Devam et ya, oyna oraya.
Ezreal'ın heal yok.
Mid, mid kuleye tempo yok mu?
Yok yok yok.
Tamam.
Ece, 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 Ece.
Adam kovalıyoruz adam. Hayır hayır Osman hayır.
Nice.
Renekton'a bakabiliyor muyuz? Ha, attı.
Renekton'un flash'ı yok, ultisi yok.
Geliyorum Nocturne'e.
Sendeyim sendeyim.
Ay, oyna oyna. Korkma.
Flash, flash yok.
Okay, ben base'im.
Okey.
Ona da.
Nice. Renekton'un T P'si var bu arada, unutmayın ama bir şey yapamaz gelirse. Ben
Drake
Tam base Herald direkt.
tapa T P attım ya.
yapabilir ya da
Ben tapa T P attım.
E, base Herald.
evet evet. Aynen.
Ee, belki direkt verebiliriz bunu.
Hatta evet direkt önce ya.
Drake daha iyi gibi aynen.
Önce direkt sonra base Herald. Adamların hiçbir türlü temposu olmayacak.
Okey, alalım o zaman bunu. Ben yardım edeceğim evden sonra.
Ge- gelip vurmanız lazım. Gelip vurmanız lazım.
Biz alabiliriz ya. Base atabilirsiniz bu arada.
Ya te- tempoyu kaybederiz bence böyle. Hep beraber vuralım.
Okey.
Tempoda yıkılırız.
Nocturne flash hala yok.
Evet, çıkıyorum.
Base atıyorum.
Ee, şey az önce kovalarken ne attılar summoner olarak?
Bunu attı, bunu attım. Tek diğerlerini gö- bilmiyorum.
Time'ın oldukça benim jungle ye bu arada abi şu an.
Okay. Ee, Herald'ı ne yapıyoruz?
Fightlıyoruz fightlıyoruz. Adamları, adamların önce girmesine anlamsız yetişiyoruz artık.
Contestleyebiliriz ya.
Evet, Orianna, Orianna geç, Orianna geç.
Bu push'la da yürüyecek.
Topa
Orianna
Şu an şey
dikkat.
yürüyor.
sana bakıyor olabilirler.
Intleme orayı.
Direkt fightlayalım. Baitle baitle geliyoruz.
Şey mid push alsak ya, mid push alsak önce.
Olur olur.
Ben şuraya bir kafa atıyorum.
Blue'yu almak istiyorum. Bu ne yapıyor?
Renekton'un flash'ı yok. Renekton'un flash'ı yok.
Okey okey.
Ben biraz ko- e, şey.
Mid, mid push ya.
Okey okey tamam. Ben de top'a pushlayacağım. Dikkat edin, tamam.
Ben bunu startlayabilirim. Adamları çekmek istiyorum fight'a.
Evet evet. Adamlar zaten bot kule oynuyor. Bence bot kuleyi matchleyelim.
Evet. Siz meşleyin bu arada bence. Ben
Ya şu an biraz geç.
Yo yo ben onu onu saldık, onu saldık.
Şu an evet geç kaldık.
Aynen, onu gitti gitti.
O zaman Bolulu bence base atma, şu ikiyi oynayalım.
Olur olur.
Mid artı top iki oynayalım.
Olur.
Mid, mid top yapabiliriz. Aynen.
Renekton buradaymış. Flash yok. Nice.
Geldim mi de ben? Helal.
Siz alabiliyorsunuz mu top'u? Vurun siz top'a, biz mid'e Herald bakabiliriz belki.
A- alırız bence ya. Alırız lan.
Alırız alırız.
Şu wave'de bakayım ya son ikiye.
Orianna bot side'dan ge- gelebilir.
Kötü olsam bu kötü ya. Gerek yok. Tapı, tapı aldıktan sonra reseti koyduk, koyalım, sonra gelip mid'e aş- aşarız zaten.
Bu wave fazla mı?
Okay.
Bence o wave fazla. Tamam,
Ben bu wave'i
Okey, no flash.
Galio flash yok.
kule almak kule istiyorum botta.
Mide, mide tempo var.
Kule almak istiyorum botta.
Ve
Aldı wave'i.
sen respectle Nocturne ultisini. Biz bu Herald, Herald atalım bu wave.
Tamam.
Evet, açabilirsin Herald'ı.
Okey, ben aranızdayım. Kime yardım gerekiyorsa ona gideceğim.
Ben de. Evet.
T P'm var mı ya?
Mid'i alıp bota dönebiliriz. Belki sağ burada dursana sen.
Kanka orası o kadar dibe girmeyelim ya hiçbir türlü.
Okey okey. Tamam tamam.
Bo bota gitsek ya şu an direkt.
İkiye vurdurabiliriz.
Direkt bota gitsek ya.
Koşuyorum bota.
Evet, direkt bot, bot wave'i kurmamız gerekiyor.
Flash yok hala. Flash yok hala.
Burada iki. Adamlar burada.
Galio'nun da flash'ı yok.
Mid'e de contest demek.
Bu arada çok hızlı Renekton'u da ayarlayabiliriz geliyorsanız.
Ya adam burada ya, Galio ultisi Nocturne'u cover.
Bura çok iyi değil bence.
Mid kuleye vurabiliriz bu arada bence.
Evet.
Vuramıyor muyuz?
Bence iyi bu arada, bence iyi, bence iyi.
Ben, ben, bence de iyi,
Değil mi?
Bak bu bak burası iyi.
bence de iyi.
Bak bana güvenin, burası iyi. Alın burayı.
Tamam. Tamam.
Mid kuleyi al.
Baktım baktım baktım.
Tamam gel çık daha.
Tamam ben iyiyim, ben iyiyim.
İkinci wave'de ben flash atacağım. Ben
Tamam slow oyna, slow
Flash yok.
gireceğim, ben gireceğim.
oyna.
Orianna'nın flash'ı yok.
Flash yok şeyin.
Orianna'nın flash'ı yok.
Giriyorum ben, giriyorum ben.
Flash yok bunun.
Ben ölmüş olabilirim.
Oy.
Çok iyisin.
Girdim.
Helal.
Oh my god.
Wow.
Renekton'un flash'ı yok.
Oh my god.
Q'yu çekersen.
Miko adam. Bir hit daha aldım, saldım.
Aa!
Ölmeyin la.
Flash'ı hala yok.
Ananı.
Enti.
Ya bu çocuk neymiş yani?
<clears throat> Evet,
Reset ya, map oynadık o zaman.
Değil bir kick de geldi
evet, evet, evet.
Bu.
arkadan. Güzel göründü.
Ben de followladım ya kick'le.
Orianna'nın flash'ı yok.
Helal lan Osman.
Orianna dışında summon'ları gören var mı? Hatta yirmi iki.
Yok.
Birileri attı orada flash bu arada, ben görmedim.
Galio daha öncesinde atmıştı. Bir tur pushlayıp bence mid'e gel. Mid'i pushlayıp hemen Baron başlayabiliriz.
Aynen aynen. Geleceğim.
Adamlar bir yere bakıyor olabilir, dikkat et.
Osman sen sen bir de bana bak sadece.
Hmm.
Sen geç şey yapabiliyor.
Şu an topa bakıyor olabilirler evet.
Tamam, ben base atıyorum.
Direkt benim es şeyimsin. Ay.
İkinci itemim var.
Kötü kele kötü kelime olurdu.
E spor.
Anasını satayım kötü.
Cuckold.
Baktık mı?
<laughs>
<laughs> Bakabiliriz bu arada.
Geliyor gibi, geliyor gibi o lavuk buraya.
Flash'ı döndü onun bu arada. Flash'ı döndü onun.
Başı döndü evet.
Gelmiyor. Belki şuradan okey.
Ben bu evi alıyorum, sonra geleceğim.
Aynen o wave'den sonra Baron Vision artı Baron Start oynayalım.
Bu arada top tipi atabilirim.
Ben arkaya ward bıraktım.
Güzel görünürse.
Eğer trollerse atarız.
Aha. Bence buraya direkt atacağım beyler. Ben buraya atıyorum.
At.
Herkes topa doğru gelsin.
Adamlar şu an bence
Okey, rotate atmıyor, rotate atmıyor. Geliyorum ben ama. Şu an direkt face check atıyoruz her şeye.
Koşuyorum.
bir tur top pushlayıp direkt baron başlayalım.
Pink ward'u içeriye pink ward lazım.
Ben minyon muyum şu an beyler? Minyon muyum şu an?
Hayır
Benim
Bu ne yapıyor? Ben bunu alırım ha.
değilsin. Hayır.
bug, bug'lı ya direkt.
Değilsin, değilsin.
Başladık mı ya?
Bence başladık.
İçeride vision var. İçeri birinin şey koyması lazım ama.
Benim pink ward'um kalmadı.
Böyle yardım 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 başlayalım.
Okey, ben aldım onu. Ama ben smite attım mal olduğum için iki tane sanıyordum.
Tamam o zaman bir, bir sonraki wave yaparız. Acelesi yok yani.
Okay.
Bir wave daha bekleyebiliriz. Botta Renekton devam ediyor ama.
Okey, benim botu koşmam lazım.
Ben bota gidiyorum, bota gidiyorum.
Ben miydi ama? Aa, bir şeyler oluyor midde.
Bana bir şeyler yaptılar. Ben öldüm gibi ya arkadaşlar.
İyi miyiz?
Ölmüyorum.
Geldim.
Okeyim okeyim.
Nocturne no flash.
Ezreal bir can, Ezreal bir can.
Arkanda no flash. Orianna da no flash.
Nash mi döndük ya? Nash mi döndük bunu kesin?
Taliyah da no flash.
Ezreal'ın flash yok görürseniz.
Tamam, Nash'e dönelim. Nash'e dönelim bence.
Ben
Ben base
Ee,
dönelim ben.
atıyorum. Ben base
aynen
Base'den geliyor Xayah.
atıyorum.
sen base at. Sen base at.
Beni atma gerek yok ya. Var mı?
Bunu aldık zaten. Hadi dur bir dakika, adamlar oynayacak mı?
Flash yok mu çocuğun? Oğlum. Yo yo oynayamaz da.
T P atıyor.
Ya adam bence çalmayı deneyecek.
Aa bu ne? Ne yapıyor lan bu?
Ultisi yok ki.
Ben bunu görmedim ki.
Tamam. Lan bu kim amına koyayım?
Lan nuk mu lan?
Evet, yanlışlıkla smite attım yine.
Smite mi attın?
Evet.
Ben bunu durdurmaya, ben durdurmaya çalışıyorum bu adamı.
Kaç saniye?
Bu arada e, Nocturne
Durdurmaya çalışıyorum.
Bence Burst'ler ya
ultiyle ultiyle yüzde elli elli deneyebilir.
O ultiyle bozacağım, ultiyle bozacağım,
Xayah Xayah Burst'ler.
Xayah burst diyemez.
ultiyle bozacağım.
Nasıl burstlasın Xayah?
Vision yok adamların, vision yok.
Yardım var mı bana?
Ultisi yok şeyin.
Sana yok yardım. Yaşamaya çalış.
Okey.
Yardım var bana.
E, E geliyor. E var sadece.
Flash yok Ezreal'ın.
Geliyorum ama sadece E var.
Ben topa bakıyorum.
Okey.
Geldim buraya. Go go go.
Vay.
Helal takım.
Tam
Reset ya, reset.
Reset.
reset reset evet. Oh. Ya ben bence bir üç bir yapılabilir.
Bot mid mi? Nocturne ultileri var.
Flash'ı var şu an. Direkt bak flash'ı var.
Neeko ölür bir üç bir yaparsak.
No, bir üç bir yapmayalım. Flash'ı var, direkt girmek istiyorum.
bir dört ya aynen.
B- Bence
Beni kesemezler site'da bu arada.
evet ben bence Neeko side'ında oynayarak bir üç bir yapabiliriz.
Yok, ben direkt midden geleceğim ya.
Kötü bence ya.
Direkt gireceğim.
Okey, tamam.
Ben ben burada değilim. Beni saymayın.
Ama seni görüyorlar Baron buff'ından dolayı. Haberin olsun.
Sende baron yok.
Biliyorum biliyorum.
Evet, Baron yok diye gözüküyorsun.
Aa.
Var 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 ya bende.
Bu arada Renekton'un T P'si yok yani. Direkt dive çakabiliriz bu arada.
<laughs> Var var diyor ya. İkna
Neeko, Neeko
Al al
etmeye çalışıyor adamları.
alsın ya direkt.
göster gösterme kendini, gösterme kendini, gösterme kendini, gösterme.
Evet.
Evet.
Okey. Never mind. Plan iptal.
Atarım ha bunu.
Ben ben giriyorum bu arada böyle, ben giriyorum.
Oy.
Ben tanklıyorum.
Geliyorum ben de.
Hala tanklıyorum.
Geliyorum ben de.
Ben
Tanklıyorum hala. Çıktım kuleden.
Okey.
Evet.
Bana dar şuna ya, ne yapıyor oğlum amına.
Devam.
Buna niye F F atmıyor?
Ayıp olmasın diye herhalde. Adam
Helal Osman, helal Osman. Nice. Çok iyi.
Biter mi? Yok.
Bitti gibi ya.
Acaba.
bitmez ya.
Bence bot inhibitor ya.
Yani Galio'nun tutmaması lazım normalde.
Bence de bak.
<laughs> O ne? O ne? Solo queue mu oğlum bu?
Ne yapıyor oğlum? İzin vermeyelim. Gelecek geri.
Harbiden tutmuyor galiba.
Bey bitirirsiniz, bitirirsiniz bence.
Okey. <laughs>
T P'm var. on saniye.
Gel gel.
Ezreal üç saniye. Aldınız ya, aldınız.
Adamlar open verdi beyler.
Tamam.
Helal. Attım tipi.
Fight fight.
Tamam. İyi.
Benim seri maçım.
<laughs> G G.
G G.
İyice.
Ama biraz benzedi gibi.
Nokon kovları gibi oldu.
Biz, biz kazandık ama.